Evet değerli takipçilerim, cümleten selamun aleyküm. Yeni bir videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım, inşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar, iki elim bir papuca e, girdi. Şöyle tencereme su aldım, görüyorsunuz kaynıyor. Dolabımdan e, kompostu çıkardım. Şu an onu dökeceğim. Şöyle e, fasulye koydum arkadaşlar, o haşlandı. Düdüklüme tavuk koydum, yıkadım. Onu şimdi sobanın üzerine koyacağım. Domatesimi yıkayacağım, biberimi yıkayacağım. Dolabımdan kıymamı çıkardım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları bir tertemiz yıkayayım arkadaşlar. Saat e, birde arkadaşlar Volkan kıymalı malzemelerini götürecek. Bir yandan aşağıları temizliyorum, bir yandan yukarıları temizliyorum arkadaşlar. Sil, süpür, tabakları, çanakları ayarla diye hesabı iki elim bir papuca girdi. Annem bile gittim geldim. Annem de evde yoğmuş. Tekrardan geri geldim. Tezgahımın üzeri zaten temiz arkadaşlar. Şöyle alayım. Şunu da şöyle dökeyim. Akşama kadar soğusun da misafirlerim akşam soğuk soğuk içsinler arkadaşlar. Vişnemin yaprağı da tenceremin içine düştü, görüyorsunuz. Bunu toplarken biraz alelacele topladıydım. Bu burada güzel bir kaynasın. Şu içindeki yaprakları bir alayım arkadaşlar. Fasulyemi sobanın üzerinde haşladım canlar. Düdüklüme tavuğu koyayım. Onu da götüreyim, gidip sobanın üzerine koyayım. Orada pişsin. Mediş, içeriden bir şeker getir hele kızım, içerisine döküyorum ben şunu.
Şurada anne.
Nerede? Şöyle biraz şeker ilave edeyim bir. Bu bir tık kaynasın, ondan sonra altını söndürürüm arkadaşlar. Yapraklar da hep üzerine dokunmuş.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bugün Medine ile beni bayağı bir tempolu gün bekliyor arkadaşlar. Hiç durmamamız lazım. Ben ek yemek olarak arkadaşlar yanında fasulye ve pilav da vermeyi düşünüyorum. O yüzden biraz kalabalık davet ettim yani. Vallahi herhalde yetmiş seksen kişi kadar var. İnşallah doyarlar. Bir taraftan da korkuyorum doymazlar falan değil de Allah'ın bereketini verir ya. Zaten oruçta biliyorsunuz midemiz iyice küçüldü. İnsanın canı yemek bile istemiyor.
Şu an bir şey olmuş mu?
Kızarmış, ne yaptın oranı? Hı?
Karşımda.
Sabahın ben de vallahi gözlerim nasıl açıştı. Medine biberlerimizi robotta çeksin arkadaşlar da ben domatesleri robotta çekmeyeceğim.
Sulanır o.
Aynen iyice sulanır ya, doğrayayım güzelce ne. Ne gerek var. Şöyle ortaya bir sura serdim arkadaşlar. Mediş buraya kızım. Anayla kız bugün mutfakta. Keşke sizler de yakın olsaydınız arkadaşlar. Sizler de davet etseydim, yemeklerimden sizler de tatsaydınız.
Yakın olan varsa gelsin.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım e, kabul etsin inşallah. Domatesleri de şuna doğrayıvereyim. Sobanın üzerinden tavuğu e, buraya getirdim arkadaşlar, ocağımın içine. Medine'm de şöyle biberimizi çekiyor. Kalınlığı, inceliği de şu şekilde. Fazla da ufaltmıyorum. Ben de domateslerimizi doğruyorum şöyle küçücük küçücük. Kıymayı dök Medine içine, dök kıymayı. Oo. Kaldır dokuyuyor poşeti. Ben de şu pis pasağı şunun içine dokuyayım. Dök kızım dök.
Yapışmış ama işte.
Onu güzelce bir yoğur şimdi sen.
Tuzunu hem katmadım daha yağsını.
Ne değil bunun?
Kimyonunu, karabiberini kattın he.
Kattım.
Arkadaşlar kimyonunu, karabiberini kattık. Şöyle şey sen bir.
Ne değil bunun şeyi açık.
Kalem elimden.
Hı hı, elinden var.
Al kızım şöyle eline dök. Eline şey diyor, karelleyi bir ha. Annem baksın bir.
Bakayım ben.
At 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 at, dok dok. Karıştır onu sen bakayım. Biberini, domatesini robotta çektik arkadaşlar. Ben elimde doğradıydım da arkadaşlar domatesi. Volkan da dedi ki bir de dedi robotta çek dedi. Bir de robotta çektik. Karıştır kızım hepsini, karıştır karıştır. Bunun içine şimdi yağ dökeceğim arkadaşlar. Bayağı da oldu iyi mi Volkan? Şu biberimiz de acı. Bak Volkan bana domatesin suyunu döktürmedin, görüyor musun?
Hani döktü mü boşa?
De ileğinin içinde getir.
Tam üstüne gezdiriverin şöyle az. Fazla da sulu yapmam ya. O daha sulanır Ayşe.
Olsun.
Al.
Bana domatesin suyunu döktürmediydi arkadaşlar da biraz kuru gibi oldu. Şöyle suyunu da dokuyayım ben.
Hepsini dökme.
Yo yo iyi oldu.
Tamam.
Şu soğan karıştırayım mı?
O soğanımızı karıştır bir.
Bunun altı az sararır gibi olmuş her şey.
Bir şey olmaz.
Kısayım mı az?
Kıstım ben zaten. Vallahi oruçluyuk arkadaşlar. Tadına tuzuna da bakamıyor.
Babam baksın.
Karıştır bakayım. Daha yeni sulandı. Kıyması mı fazla oldu Volkan?
Daha o gevşer, sulanır daha o.
Sanki vallahi kıyması fazla gibi oldu.
Yok uzun yok, iyi.
Kıymanın yarısını alsaydım keşke.
İyi iyi. Zaten biraz kıyması canlı olur kıymanın.
Kedi geldi.
Gel arkadaş. Seni bekliyorduk biz. Sen de geldin.
<laughs> Dolapta şey vardı. Karıştır Medine, karıştır.
<coughs>
Anne hep bileğime dokunuyor.
Biraz daha yağ dokunuyor. İyice de kuru olmasın.
Zaten kasap ayarladı şeyini, yağını, onun kuyruk yağını.
Şurası biber dolu. Bak Medine şurayı ha, iyi karıştır.
Heh. Aferin kızım. Hoşuma gitti.
Ne?
Yoğurması.
Yoğurması mı? Ben şu soğana bir bakayım. Dur da ben sana bir şey vereyim, dur.
Ha. İyice de bunu fazla da yoğurup şey etmen ha.
Yo öyle olur.
Sulandırman yani.
Şurada da soğanımız ölüyor arkadaşlar fasulyeye.
Yorum anne az.
Azıcık şey değil mi, tadına bakayım mı?
Hı.
Az bir şey bak, böyle azıcık bir. Ha, onları iyi etmedi ya.
Tavuğumuz da pişti.
Kıymanın donlarını.
Tuzu kıtmış arkadaşlar. Şöyle birazcık tuz atayım.
Yeter. Yoğurdum.
İç harcımız oldu arkadaşlar. Şöyle ağzını kapatayım. Kıl kıl çık girmesin. Evimizin halini, şeklini, şemalini de sizlere bir çekeyim. Her yer her yerde görüyorsunuz. Ben şimdi fasulye yemeğine geçeceğim.
Bugün böyle olur ya. İdare edin.
Bu da fasulyenin soğanı arkadaşlar. Şöyle birazcık da kırmızı biber ilave edeyim. Çeşme de açık durmuş. Kapatayım mı şunu?
Yardım et diye de kimseye demedim arkadaşlar. Ee, oruç biliyorsunuz. Millet yoruluyor, eziliyor. Medine'nin yavaş yavaş kendimiz yapıyoruz. İç harcını ortadan çıkardık ya. Artık geri kalan yemekler kolay benim için. Evet, bunun da altını söndüreyim. Sobanın ağzını açtım, aşağıdan odun gelecek. Bunu da üzerine koyayım da pişsin. Bunun altını söndürelim. Sobanın üzerinde sular bitti arkadaşlar. Buğumları falan doldurayım da. Heh. Daha söyleyip isteyip de e, söylemek istediğim arkadaşlar gerçekten o kadar çok kişi var ki. Ama e, yerimiz dar. Bu seferki davetimiz de biraz büyük. Sığmazlar diye birine desem biri kırılıyor. Birine desem biri kırılıyor arkadaşlar. Onlar da inşallah başka zaman davet ederim. Bunun suyu az oldu. Rengi falan da gayet güzel canlar. Buna biraz daha su ekleyeyim de sobamın üzerine koyayım ben. Medine'de makinamızı dolduruyor arkadaşlar. Bir taraftan bulaşık çıkıyor, bir taraftan yıkanıyor. Tuzunu da ilave edeyim şöyle, fazla da tuz olmasın. Bir düdüklü fasulye oldu arkadaşlar. Mediş kapağında bir şey koydum. Bilal kapağını. Kapağı temizdi zaten.
Anne sen de şunu şuraya koyuyorum ya. Buraya konulur mu?
Elime dursun, yıkansın orada.
Bu da fırın yemeğimiz arkadaşlar. Biraz su dökseydim Medine.
Ben yaptım tabii ki de. Tabii ki de ben yaptım.
Ona su dök biraz.
Tabii ki de.
Ben kanepelerin örtüsünü falan örttüm arkadaşlar. Medine'm de şöyle güzel bir sulu yumurta pişirmiş teyzeleri. Göstereyim misler gibi. Vallahi ben hiç karışmadım arkadaşlar. Sulu yumurtalar Medine'den. Aslında sulu yumurtayı pişirmeyecektim de. Geride iki üç kişi daha davet ettim sonradan. Menüyü çoğalttım. Dur su dökün Medine ona. Getir.
Kaşığıma da dök.
Ayhan'a da şöyle bir çorba koydum arkadaşlar da onu içti. Tamam mı?
Bir de senden <laughs> demeye ben hep şey yaptım.
<laughs> Hani kaşığı nereye koydun?
<laughs> Diyor.
Ver bakayım bana. Hı hı demek evet oldu demek. Bizim Türkçe deyimimizle.
Deyip duruyormuş yapıp yapıp.
<laughs>
Ben nereden alıştıysam ben de alıştım sana. Şuna sığar mı o? Sulu yumurta. Anne.
Hangisi? Sığar sığar. Bu fırına gitmeye hazır. Medeye şey ver hele, yağı ver hele.
Yağı dökme.
Bir bakayım kızım. Yağı döktüm de biraz daha dökeyim şöyle.
Çocuğuma bak anne, çocuğum haşlanmış.
Hangi çocuğum?
Ay.
Tavuk mu?
Anne.
Tavuk suyuyla da pilav yapalım arkadaşlar. Tezgahımızın üzeri, üzeri düzenlenecek. Fırınımıza yemeğimizi koydum. Bu orada pişe dursun. Camlarımızı falan şöyle açtım arkadaşlar, biraz havalansın diye. Bugün hava çok güzel. Ayhan Azat bugün okula gitmedi arkadaşlar.
Zor ya.
Kendini hasta hissediyormuş.
Vurduk iki tane daha da.
Sabahleyin kalktı, gözleri de bayağı şişmiş bir görseniz.
Bu niye arkaya bakıp böyle değişik değişik koşuyor?
İlaç kullanıyor. Fasulyem burada pişiyor.
Arkadakiler arkadaşı değil mi acaba?
Kuyumumu getireyim de şuraya bir koyayım.
Hiç bilmiyorum ya.
Fasulye de nasıl güzel koktu. Şöyle kılletlerimi e, makineye attıydım. Tertemiz yıkanmış bunlar da.
Sıcak oldu ya.
Sıcak olur, sırtına ceketi giyersen.
Vallahi boynum terledi. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Buyur canım benim.
Geri mi gidiyorsun sen?
He gideceğim. Şunu da al. Bunu şeye koy da soğuk.
Dur şurada dursun da alayım.
Hava iyi olsaydı işte akşam şuralara ne sererdik sofrayı.
He he. Bugün aslında hava iyi de akşamları şey yapıyor.
Soğumasa biraz.
Soğuyor.
Hani şey nerede motorun kilidi?
Kapıda takılı.
Takalım mı?
Evet sevgili takipçilerim. Arkadaşlar biz yavaştan yavaştan hazırlanmaya başladık. Misafirlerim de gelmeye başladı. Şöyle kaselerimi çıkardım. Nurdan şuradan biraz daha koy.
Vurma mı?
He, furma.
Hangisini koyayım? Şu küçükler ha bu bardak mı?
Yo ona değil, şuradan al bir tabak.
İçeridekileri koyun şuraya tutuyor.
Şöyle tavuklu pirinç pilavımızı pişirdim Medine.
Şu koyunda konan bir araya götür. Yasını ağzına gel.
Yemeklerin altını açtık arkadaşlar. Şöyle sulu yumurtamız. Fasulyemiz de çok güzel pişmiş. İyi Sultan. Nasıl güzel pişmiş.
Hmm, iyi olmuş.
Bu da şey limon salata. Sultan bacım da salata yaptı arkadaşlar.
Hı?
Tatlıları koyduk şöyle.
Çantam şurada da alma telefonumu. Lazım telefon.
Bir de fırındaki yemeğe bakayım. Buradaki halıyı kaldırdım, tertemiz sildim arkadaşlar burayı. Şöyle misafirler gelirken kola aldılar, geldiler. Yemeğim de pişti, şöyle görüyorsunuz. Kıymalımız daha gelmedi. O da on on beş dakikaya gelir. Ha?
Amcası güvercin getirecek de ondan sonra götürecek güvercin diyor.
Niye?
Şey olsaydı buna.
Ne?
Zencefil nasıl güzel olurdu. Zerdeçal mı? Zerdeçal.
Bu da Ayşe yenge arkadaşlar. <laughs>
Ayşe'nin davetine geliyor.
Hoş geldin, sefalar getirdin, gel.
Kartola koyayım.
Ha, yumurta getirdim, melemene kırdım.
Melisa da melemen istiyordu. Anne bana illa melemen yap diyor.
Hey o kadar yemeğin içinden şey istiyor meleme.
Canım istedi ha.
Herhalde ne yapacağını getirdin, ne gerek vardı?
Olsun canım ha.
Melemen yapmazsan ben bir şey yemem diyor Melisa.
Yumurtalar çiğe mi doldurdun diminin içine? Yok. Çıkarabildiğim kadar çocuk çıkarayım. Melisa.
Doğal organik.
He. Bismillahirrahmanirrahim.
Hani burada kıymalı mı?
Gel bakalım.
Berat Gül nasıl bakıyor?
Bileğin içinde ne var?
Daha sabah alayım ben.
Buraya şeyden gelen yani.
Berat'a ayrı bir tap mercimek çorbası burada.
Tamam.
Şey. Gel, hoş geldin.
Ne arıyorsun diyorum Mustafa'ya. Ne arıyorsun diyorum Mustafa'ya.
Berat'a bakıyorum.
Ne arıyorsun diyorum. Şeker indiriyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
He.
Abdest alayım mı?
Aa.
Yo ilk defa götürüyorum.
Allah yavrum.
Geç.
Ne arıyorsun?
Hoş geldin anne.
Kız bu bilemedim.
Hangisi?
Oturan çalıyor.
Orhan abi.
Ha.
Oraya erkekler oturuyor.
İyi.
Medine. Yok biz ya. Medine. Limonun birisini şuraya koy.
Bizim Ahmet mı diyorum?
Erkekler çok.
Aman tutku şu poşet elimde kaldı. İlayda içeri götür hele.
Hani kız mutfak nereye gitti burada?
Diye ya.
Şura mutfak değil miydi?
En sonunda.
Hoş geldin Tuğba abla. Ne verdiniz? Hoş geldin İlayda. Maraton.
Biz öpüşmedik mi kız? Ne var?
Yok, ne zaman? Bir de onu çıkarım.
Ne var?
Medine büyük paketi tutmuş, siz de koy.
Annem sütü.
Yemeğiyle sütün hem de. Süzmedim Allah sütü gelecek diye bir aceleyle döküldü.
Kocuğumu nereye koy Medine? Şuraya koyalım gelin hepsini.
Şunu hayda. Buraya mı?
Erkeklere bir tane koy, onu da kadınlara koy ikisini.
Yemekten yarıldım iyice.
Buraya mı koyayım? He oraya koyuyor, geliyor.
Çok sıcak, dikkat edin.
Siz büyüktünüz.
Ayşe fırındaki yemeğe getir unutmadan.
Aman onu unuttum.
Yürü.
Tepsi yok mu kız fasulyeleri?
Tabağı
Al tepsi al.
Ya.
Yok, kışın Serpil'e vereceksin, yarın da sana vereceğim.
Getir. Şuraya koy, şuraya.
Medine.
Ecele etme, ecele etme.
Elim ayağım heyecanlandı.
Sulu. Ne o?
Bir an heyecanlandım diyor ya.
Kameranın önünde çıkmıyor.
Hı.
İçine hiç götürdün mü acele kıymalı?
Erkeklerinki tamam, kadınlara bir. Şey, oturduğunuz odaya kadınlara bir.
Sulu yumurtayı nereye koyacağım? Dur. Şunu koy da götüreyim.
Tabaklar çok mu ince?
Ayşe sulu yumurtayı şunlara koyuyorum.
Koy koy. Nurdan dur hele.
Şunu da dur anam götüreyim.
Siz hem kıymalı hem yemek mi yaptınız?
He.
Niye demedin ya?
Neyi?
Yardıma nem geldi.
Vallahi Medine'yle ikimiz yaptık.
Ayarladım.
Oruçlu. O ne? Bir kolayı şu yanına götür.
Kola değil Ne oldu baba?
Tepsiye koyuverin lahmacunları da.
Şunu şu yanına koy hele. Ekmekleri de götürün al.
Dur ben götüreyim. Ayşe çekil.
Şunu da şunu neye koyayım Ayşe şu tabak yemeğe?
Kaşıkları nerede verin? Limonatayı hazırlamadınız mı? Medine bardaklar nerede?
Limonataları koyduk baba da bardaklar şey gitmedi.
Tamam dur da.
Bardaklar nerede?
Al enişte.
Tabak var mı başka?
Sultan. Kaşıkları nereye koydun Sultan?
Ben hep koydum seni yere.
Hangisini verin?
Erkeklerinki kanepenin üstünde,
Koydun mu?
Sultan bir bıçak bir de şunu açayım.
tabakta he. Valla burada bıçak hiç yok.
Şunlara da turşuyu koyun.
Plastik bardaklara bakın.
Turşuyu ne
Tamam.
İki tane mi onun içinde?
yapacak kıymalı?
Ayşe plastik bardak.
Plastik bardak yok da şu bardaklardan götürün.
Var dedi işte.
Dağıttık.
Oraya koydum ben ikisini de.
Sulu yumurta tamam mı?
Hem erkeklerin için.
Çorba kalmadı mı?
Bak kaldı.
Doldur çorba, çorba gitmemiş.
Durun bakalım. Plastik bardaklar erkeklerin orada.
Kime?
Koyuyorum ben habire.
Şu yan odaya. Daha kadınlara gitmedi ya.
Ezan okundu mu?
O yemeği neye koyacağız? Onları plastik tabaklara koyalım Sultan yemekleri.
O güzel plastik tabaklara.
Tamam, dur.
Şurada servis tabakları var ya yuvarlak. Melisa al annem şunları.
Ekmekleri verdiniz mi ekmekleri?
Getir.
Poşetinin ekmek orada.
Bunu nereye götürüyorsun?
Şuna koyayım. Çorba tamam mı?
Ne bileyim.
Kadınlara vermedik mi sonra?
Şurada yok.
Su marka bir şey yok mu? Su, su patla, su patla.
Ana su patlağı yok mu?
Bizim odadakini alın baba.
Annem verdi.
Getir kızım da şu erkekler tarafına verelim.
Şu yan odaya götürmez o çorbayı. Getir anam kıymalı, tamam.
Kadınlara koydunuz mu?
Koyduk kıymalı, tamam.
Medine al şu çorbaları hangi şekilde götür diyordun ya az önce.
Medine al elinde şunu bir şöyle kenara koy hele.
Ayşe.
Tamam. Kıymalı, kıymalı yok mu?
Şunları koysak mı? Var, doldurdum orada.
Bilmem ki şurada Ha dur dur orada varmış.
Var mı? Koyun mu daha eksik var mı?
Koy koy erkek tarafına eksik.
Şu boş tabakları alın.
Baba.
Al onu şunu da koy. Ben bunu katayım. Al
O erkekler de kalsın, erkeklerin masasına da koyarım.
Koydum koydum.
Her şey koyuyorum da.
Hey.
Çocuklar ortada bir
Koy bakalım da ben bir bakayım geleyim dur.
Hadi bak gel.
Ne bardak?
Dilan buradan hemen gider. İçeri
Tabakla koy, o da yanındaki tabakları da koy da.
Şu tarafa geçmeyin.
Nurdan. Şu yemeklerden götürün. Mustafa sen boşta mısın?
Durun bakayım.
Al şunları götür.
O tarafa da veriyorum.
Anne limonata verir misin?
Annem burada limonata hep koyduk sofralara.
Kovalarım Allah seni.
Vay benim
Ben de geliyorum.
Tuğba sen de orucunu aç kız.
Ne olacak? Yok ki başka.
Afiyet olsun abi. Cümleten afiyet olsun. <clears throat>
Haydi Volkan oturun da yemeğinizi yiyin.
Niye İlken yanına.
Şuraya, şuraya gelin çocuk odasına. Başka yer yok.
O zaman kıymalı neyi götür götür.
Siz ayakta da kıymalı kalmadı mı hiç?
Var.
Çocuk yok. Kız kim lan şu kadar çocuk.
Var daha. Buraya da bir sofra serdik arkadaşlar.
Başka bir iş yok mu?
Bir de burada var sofra.
Siz kendiniz ayakta başlayın.
Ezanımız okunuyor.
Hayır, kıymalı kıymalı da.
Buraya da soframızı serdik.
Oturun. Şey boş bir varsa oturun.
Siz niye oturmuyorsunuz?
Şuraya geç de şu bacılarına söyle de otursun.
Tamam. Ey. Kıymalı da var, normal yemek de gel. Gel erkeklerin yanına otur. Niye? Bu da dayımın oğlu arkadaşlar. Ezanımız okunuyor görüyorsunuz.
Hangisi dayının oğlu?
Erkeklerin yanına içeri geç işte.
Şeyi dayısının.
Abdül dayımın. <laughs>
Şu öbür dayının oğlu var ya. Yani işte.
on beş kişi gelmiş.
Ya ben burada duracağım ha.
on iki tane kişi gelmiş.
Ben zaten pek aram yok yemeğine.
Ne istiyorsunuz? Bardak mı?
Bardak ver halacığım.
Tamam. <laughs>
Şuraya bardak getirin şuraya.
Çocukları da buraya serdik arkadaşlar.
Çocuk biz neyle yiyeceğiz ya?
<laughs>
Amin.
Şimdi melemen mi düşünüyor?
Vallahi tutturmuş ille melemen yap diyor. Arkadaşlar Melisa var ya ille tutturmuş bana diyor melemen yap diyor.
Bir sürü yemek var. Takla, sürü yemek.
Vallahi arkadaşlar bakın hele her tarafa bayağı beş altı sura oldu.
Kote, hırka.
Bir taraftan şöyle Volkan çekip geliyor. Yemeğimizi yedik.
Erkeklerin o taraf tamam, kadın şeyler kaldı.
Kadınlar da yiyor. Tezgahımızı şöyle görüyorsunuz.
Ayşe.
Efendim. Video çekiyorum. Buyur canım.
Geçmişlerin canına değsin, eline koluna sağlık.
Beğendin mi yemekleri?
Kıymanın iyi olmuş, acılı olmuş, süper olmuş.
Esnaf mı? Onu ben
Vallahi bak.
Nereye gidiyorsunuz?
yaptım. <laughs>
Oh.
Niye gidiyorsun daha çay içmeyecek mi?
Mesul evde.
Niye onu getirmedin?
Diyorsun çocuğuna.
Yarın getirseydin keşke.
Kalabalığı sevmiyor çocuk. Vallahi o da utlanıyor.
Ha.
Beni der gittiğin yere götürme diyor. O da utlanıyor.
Kendin bilin.
Durmadı mı? Sağ ol ellerin kolların.
Şuradan iki dilim kıymalı koyayım da götüreyim müzikli.
Koy o zaman götüreyim, o sever kıymalıyı.
Esra kıymalı iyi olmuş, iyi acılı.
Vallahi iyi olmuş acılıca.
İyi olmuş. Kuyruk yağı mı attın içine?
Yo, hiçbir şey katmadım kuyruk yağsını.
Bari kuyruk yağlı gibi olmuş.
Yo acılı olmuş iyi.
Ayşe.
Efendim.
Sultan!
Haydi koy da koy, gidiyorum ben.
Nereye koydun montumu?
Sultan!
Kızım montunu eve götürdüydüm ben.
Şunun üstündekini de gece boynuzu sandım ama.
Neyse bak anne.
Elma abi gelmiş.
Ay bak anne.
Geldi mi?
Gelmemiş. Demedin mi?
Anne.
Dedim.
Dilan'ın montu nerede?
Şey.
Halim ağlam.
Yanın montu şuralardaydı.
Şu boş tabaklar.
Sultan!
Dua ediliyor. Aman inşallah dua ediliyor.
Bak. Öyle.
Sen araç geç. Sen oğlak.
Dilan şunu bir getir şuraya. Hayır. Neye? Şu bebeğe. Gitme gitme.
Kaldırın lan şu çocuğu!
Bak baba anne.
Olsun diyor normale sesleniyor.
Of Ayhan nerede?
Onlar aşağı indi.
Yani dilenci bir ekmek de yok vallahi.
Gel bakayım.
Vallahi.
Nerede?